Yalan meyve hakikaten Türkiye'de gelmiş. İyi. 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 Oğlum bu mandalina gibi. Oğlum bak limon hem de.
Ben didime şiş yaptım. Didime şiş yaptım.
Biu.
Öyle mi
Öyle bakma. Biu. Abi bu ne amına koyayım? Çok zor. Lastik lan bu amına koyayım.
Çok güzel.
Aa yalan meyve lan bu amına koyayım. Yalan meyve am çocuğu. Patlamıyor. Olmuyor, bir damla aktı sadece. Yaptım. Yok bu olmuyor. Ancak böyle su sıkabilirim. Bir dakika. Amına.